Yeni promosyon kodundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekizinci bölüm olan Alur promosyon kodunu birlikte alacağız. Bölümü paylaş, kopyala dediğinizde burayı alabiliyoruz. Git diyoruz. Hızlıca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi promosyon kodlarını sizlere göstereyim. sekizi birlikte alalım arkadaşlar. Yazarak ödülü al diyoruz. Enerji, bir tane epik kitap, yüz K'da gümüş, üç tane ödülümüz var. Sol üst köşeye tıklayıp seçenekler, bilgi, kimliği kopyala diyoruz. Açıklama kısmında bıraktığım linke tıklayarak bu sayfaya geliyoruz. I D'mizi buraya yapıştırıyoruz. Büyük harflerle. Confirm diyoruz. Inbox'ına gönderdik diyor. Inbox'ımıza baktığımızda iki sefer ödülleri alıyoruz arkadaşlar. Yukarıda kitap, tüp, gümüş, gümüş, tüp, kitap. İki sefer ödülleri almış bulunuyoruz arkadaşlar. Promosyon kodu olarak da. Bir de Instagram'dan satış yaptığımız böyle bir sayfa var. Çok güzel efsoların olduğu, epiklerin, taşlarla dolu hesapların olduğu böyle bir sayfaya sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Uygun fiyatta hesap almak için burayı ziyaret edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında link bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.